Birinci günümüzde lokasyon seçimi ve kiralık dükkan arayışındayız. Evet, burada Sarı Site'deyiz. Evet, Samsun'da, Atakum'da olmasını istiyoruz iş yerimizin. Bayağı bir ilan var. Ama tabii ki açacağımız yerin lokasyonu çok önemli bizim için. Pilav için biraz daha öğrenci ve sporcu odaklı bir iş yeri olması gerekiyor. Evet, bu iş yeri biraz aklımıza yattığı gibi. Büyüklüğü falan çok iyi. Evet, bir sokak görünümüne bakmak istiyoruz. Öğrencilerin genelde kullandığı tramvay. Tramvaya yakınlığını, uzaklığını ve o bölgede neler var, ona daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, iş yeri burası. Burası da Pelitköy tramvay durağına gayet yakınmış. Evet, bugünlük bu kadar. Biz daha çok araştırmalar yapıp iş yerini bulacağız.